Şimdiden görümcelik yapıyor. Bak bak ne diyor, duyuyor musun? Abimi vermem diyor.
Sütünün başını yolarım.
Murat, heyecanlı mısın ya oğluna kız istemeye?
Ben heyecanlıyım.
<laughs> Çok komik değil mi?
Evet.
Oo, muhteşem yaptı.
Muhteşem oldu, evet.
Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Abisi harika yaptı, ellerine sağlık.
Siyah rengi seçtik. Çok güzel oldu. Gömleğini falan da seçelim.
Ya babam giysin onu, babam.
Gidiyoruz kızı.
Babama olur tam.
Babana mı kız isteyeceğiz oğlum?
Ya ben ne yapacağım Allah Allah ya.
Oğlum saçmalama, ne diyor bu?
<laughs> Olur fark etmez Egemen.
Bana fark etmez.
Hadi gidelim Etici.
Ne yapayım?
Sen şunu al da yukarı çık bakayım.
Ne?
Kalk.
Ne ya?
Takım elbise.
Ya yok yok ya, ne diyorsunuz ya? İstemiyorum ya.
Ne demek istemiyorum oğlum? O kadar hazırlık yaptık. Bak tüm aile burada ya.
Ya anne. Vallahi.
Oğlum niye istemiyorsun? Sen istemiyorsan ne alayım lan?
Ne yapayım?
<laughs> Arda sana isteyelim kızı o zaman.
Adam mı istesek ne? He.
Sen ne diye vuruyorsun? Ne diye vuruyorsun? İt.
Yardım et.
Ne diye vuruyorsun? Ne oldu?
Ne oluyor?
Yardım.
Murat baksana çocuklara birbirini yiyorlar ya.
Ya bunlar ikisi çocuk, ne yapayım?
Bu Egemen.
Birbirlerine dövüştüler işte ya.
Murat ne çocuğu? Şuna baksana, 2 metre boyunda kocaman adam oldu ya. Annem ne oldu? Murat, Egemen bir şey yapsana. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım Allah Allah?
Niye ağlattın kardeşini? Niye rahat durmuyorsunuz ya?
Kaşındı.
Yavrum niye ağlattın kardeşini?
Ya rol yapıyor, rol.
Oğlum rol falan yaptı yok. Gerçekten ağlıyor çocuk. Murat sen de hiçbir şey söylemiyorsun ya.
Rol yapıyor.
Ne yapayım ya, ikisi de çocuk.
Ya hala çocuk diyor Murat. O çocuk da bu çocuk mu? Şuna bak, 2 metre boyunda ya.
Çocuk işte, o da çocuk, ne olacak ya?
Geç bakayım yanına. Geç. Boyunu aşmış çocuk. Bak bak şuna bak. Ha, çocuk. Çocuğa bak, 2 metrelik çocuk. Bana bak Elif, dur, rahat dur. Oğlum sen büyüdün artık, koskocaman delikanlı oldun. Niye böyle hareketler yapıyorsun?
Kaşınmaz.
Kaşınmasın diyor daha. Ya ne demek kaşınmasın? Egemen çok sinirlendim bak, gerçekten yetişkinliğini bil artık, sen büyüdün. Lütfen bak yapma, misafir falan gelecek. Lütfen evi dağıtmayın. O yastığı al yerden, hala yastıkla oynuyor çocuk gibi. Fırlatma. Egemen.
Ne yapayım Allah Allah?
Elif. Bak ya. Murat bir şey söyle artık.
Ya ne yapayım, ikisi de çocuk, ben gidiyorum ya.
Ha git öyle kurtul. Egemen sen de doğru odana. Yürü. Doğru odana çık. Bırak yastığı. Çık odana. Anneciğim sen de abine saygısızlık yapıp sinirlendirme lütfen.
Anne o da her gün çocuk gibi benimle boğuşuyor.
Onun büyüdüğünü fark ettirmek lazım. Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Evet anne, ona bir tane çeki düzen vermeliyiz.
Yani ne zamanı?
Kışkırtma!
Kışkırtma. Baban yanına gidiyoruz, gel. Şahane bir planım var Elif, koş. Koş koş koş. Babam burada. Murat.
Ne oldu yine ya?
Ya bunlar birbirini yedi ya.
Dövüşsünler hemen.
Elif Sinem şikayetçi, diyor ki her gün çocuk gibi benimle kavga ediyor. Büyüdüğünü fark ettirmemiz lazım dedi. Biz de dedik ki ne zamanı? Kışkırtma.
Kışkırtma.
Evet. Var mı bir planın?
Yok.
Var mı bir planın?
Yok mu planım?
Benim şahane bir planım var.
Ne?
Elif Sinem Egemen'in büyüdüğünü fark ettirmek için ona Kız istemeye gideceğiz.
Ne?
Ne?
Evet.
Ya Egemen'e kız mı isteyeceğiz?
Kimi alacağız?
Kimi alacağız?
Kimseyi almayacağız. Elif Sinem abine efsane bir kışkırtma geliyor. Şimdi gideceğiz birlikte. Muratcığım, kız istemeye giderken ne götürülür? Çiçek ve
Çiçek
Evet
çikolata.
götürülür.
arkadaşlar.
Elif Sinem hazırlan anneciğim, saçını başını düzenle.
Anne bugün amcam
Çiçek çikolata almaya gidiyoruz.
Evet.
gelecekti.
Evet, bugün amcangil gelecekti, çak beşlik. Evet, şakaya onları da dahil ediyoruz.
Evet.
Tüm aile hep beraber kız istemeye gidiyoruz diyoruz ve günün sonunda Egemen'i çıldırtıyoruz, tamam mı?
Evet.
Tamam olur.
Şimdi hadi kalkın bakalım, hazırlanın. Elif Sinem kalk anneciğim.
Ben hazırım.
Çiçek çikolata alacağız Murat.
Ben hazırım.
Hayır hayır, saçını başını yapacağız, yürü. Hadi gidiyoruz.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Şimdi çiçeğimizi çikolatamızı alacağız. Eve tekrardan geleceğiz. Egemen diyeceğiz ki hazırlan gidiyoruz diyeceğiz. Peki kız kim? Kız kim?
Kız yok.
Öyle bir kız yok.
Ki diyor.
Hayali bir kız.
Evet.
İstemeye gideceğiz. Aile gideceğiz. Tüm aile akşam burada toplanacak.
Gerçek olursa, anne o
Bomba gibi bir kışkırtma olacak.
Evet.
gerçek olursa o kızı ben
Anneciğim daha çok var. Şimdiden görümcelik yapıyor.
Evet.
Bak bak ne diyor, duyuyor musun? Abimi
Evet.
saçını başını yolarım.
vermem diyor. Biraz önce birbirinizi yiyordunuz. Hadi gidelim artık hadi.
<laughs> O zaman da.
Hadi gidiyoruz, geç. Elif Sinem çiçekçiye gidiyoruz. Çikolatacıya gidiyoruz. Çiçeğimizi çikolatamızı alacağız. Ve şu an bile heyecanlı değil mi sence hayali olmasına rağmen?
Evet anne, ben çiçekçide bir tane çiçeğe benzeyen ayı gördüm, ondan alabilirim belki.
Kendine mi alacaksın çiçeği?
Evet tabii ki de kendime al.
O zaman sana alalım biz çiçeği, ayıcıklı mayıcıklı, ne dersin?
Zaten onu kendime alacağım.
İyi tamam, hadi gidiyoruz. Murat heyecanlı mısın ya oğluna kız istemeye?
Ben heyecanlıyım.
<laughs> Çok komik değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Egemen daha 16 yaşında ve biz böyle onu çıldırtacak bir kışkırtma düşündük. Şimdi çiçekçiye gidiyoruz. Oradan da birazcık Elif Sinem'le gezeriz. Sonra eve gideriz. Ve dediğimiz gibi tüm aile gelecek. Kalabalık bir şekilde istemeye gidiyoruz diye Egemen'i gerçekten ciddi anlamda korkutacağız.
Evet.
Hadi gidelim.
Çiçek diye geldik arkadaşlar. Hep bu çiçek diye <laughs> geliyoruz.
Evet, evimize en yakın çiçekçi burası. Ayrıca burası çiçek sepetiyle de çalışıyormuş.
Evet.
Aradığımız her şeyi burada bulabiliriz bence.
Evet. Arkadaşlar size göstereyim o ayıcıyı. Onu alacağım ben.
Bak ya kendini düşünüyor. Kızım abine kız istiyoruz kız.
Gelin gelin. Gelin göstereyim.
Bakalım neler varmış. Elif Sinem ne istiyorsun anne? Ay o da çok güzelmiş ama. Elif şu güller de çok güzelmiş. Getir bakayım.
Anne.
Elif Sinem'in en sevdiği o ayıcık.
Bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun? Ben de şöyle bir güllerle buket yaptırmak istiyorum, tamam mı? Hadi gel gidelim. Hazırlıklar devam ediyor.
Evet.
Çiçek çok güzel oldu Elif.
Arkadaşlar
Evet, şöyle bir şeker de aldım. Ne diyorsun?
Evet, ona da kurdele bağlayalım.
Evet.
ben büyük ayıcık alacaktım. Sonra bu küçükleri gördüm. Bunları alacağım.
Elif Sinem de böyle bir şeker aldı.
Bunları aldım.
Oo, bana ne alındı? O çiçek bana mı yoksa?
Evet.
Olmaz, sayılmaz değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Sayılmaz. Burada daha güzel çiçekler var. Bakar mısınız? Daha büyük. Bak bak Elif.
Bakın renk.
Ben artık bunu nasıl telafisini isterim biliyor musunuz? Bak çiçekçi abine de söyleyeyim.
Murat bak bak bana bakın. Bana şunu getireceksin kocaman. Ancak öyle affederim değil mi Elif?
Evet.
Ay.
Evet, şurada bir kurdele yapalım şöyle
<laughs>
Ne yapacak edecek?
güzelce.
Ver bakayım Murat.
Baksana şuna.
Oo, muhteşem yaptı.
Muhteşem oldu, evet.
Çok güzel oldu. Eline sağlık.
Abisi harika yapıyor, ellerine sağlık.
Ben
3-4 sefer geldik buraya, harika yapıyor vallahi.
Yani arkadaşlar gerçekten kız istesek artık muhteşem bir şey olurdu.
buna boncuk olabilir miyim boncuk?
İdareten bunu yaptırıyoruz.
Evet.
Tabii ki olur.
Kombinimizi yapalım. Kırmızı kurdelemizle çiçeğimizi, çikolatamızı alalım.
Anne, ben buna boncukla kurdele yaptıracağım.
Müthiş oldu, müthiş. O senin çiçeğin mi anneciğim?
Bak boncuk orada.
Oo, çok güzelmiş annem. Hadi. Sıra geldi. Kimi hazırlamaya Elif?
Abimle.
Abimi. Abini hazırlayacağız.
Evet.
Evet, o kadar heyecanlıyız ki gerçekten kız istemeye gidiyormuş gibi Elif Sinem işin eğlencesinde ama şuna bak.
Evet.
Murat, beni istediğin günü hatırladın galiba.
Daha büyüğünü yaptırmıştım ya.
<laughs> Benim çiçeğim daha büyüktü değil mi?
Evet. Tamam.
Ay çok güzel oldu. Mis gibi kokuyor.
Egemen ne yapacak ama Egemen delilenecek.
Çıldıracak, çıldıracak. Elif hadi anneciğim, amcangil gelecek.
Çıldıracak, evet.
Ben buna boncuk da aldım.
Akşam olmak üzere hadi. Allah'ım şunun tatlılığına bak.
<laughs> Bunlar çok tatlı.
Ya Allah'ım çok tatlı. Hadi gidiyoruz.
O yüzden tatlı olduğu için bunları aldım.
Şu çiçeğe bayıldım. Müthiş görünüyor. Nereye geldik?
Altın Yıldız'a geldik, abime takım elbise aldım.
Evet, takım elbise bakacağız. İşte Altın Yıldız orada. Arkadaşlar bir takım elbise beğenelim Egemen için. Malum damadımız olacak. <laughs> Kendisi gelmedi ama bedenini biliyoruz. Elif'ciğim çıldıracak bu duruma. Ne dersin, sence bu takım elbiseyi giyer mi?
Evet. Bilmiyorum, belki giyer.
Hadi gel bakalım şöyle güzel cix bir şey bulalım. İşte burada takım elbiseler. Arkandan şu siyah takım elbiseler. Bunlar damatlık olanlar galiba. Biz biraz daha klasik mi baksak şöyle?
Ya şu.
Bak şöyle çok güzel klasikler var da gri sevmedim. Gri değil, siyah olsun. Ne dersin Elif?
Hı.
Şöyle siyah beğenelim mi? Bak şu sade siyahlardan. Şurada şurada gel. Gel bak gel.
Olur. Gel bakalım.
Sade bir şey olsun. Bunlar damatlık arkadaşlar. Artık düğününe kısmetse. Bakalım işte böyle bir şey müthiş olur. Nasıl Murat sence?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel.
Aa, şu çizgili de güzelmiş. Ama tek renk sade renk olsun. Elif Sinem sen beğen anneciğim abinin ceketin takım elbisesine.
Bence bembeyaz.
Siyah seviyor, siyah olsun değil mi? Simsiyah.
Bembeyaz o.
Ayakkabılar da varmış Elif bak. Ayakkabıya gerek var mı?
Yol var.
Hadi seçelim. Gel bakalım şuradan bir model alalım. Siyah rengi seçtik. Çok güzel oldu. Gömleğini falan da seçelim. Ödemeyi yapalım çıkalım. Ne dersin Elif?
Evet.
Evet.
Hadi gidiyoruz. Siyah renk seçtik. Şuna bak, güzelliğine bak. Çok güzel. Şahane. Bayılacak. Hadi bakalım. Takım elbisemiz hazır. Egemen'e ısrarla bunu giydirmeye çalışacağız.
Evet.
Sence giyer mi Elif Sinem?
Bence giymez.
<laughs> Bence giymeli. Çünkü takım elbiseyle gidilir. Neyle gidilecek? Tişörtle şortla mı gidilir kız istemeye?
<laughs>
Hadi çıkalım. Teşekkür ederiz. Hadi bakalım gidiyoruz.
Evet.
Arkadaşlar AVM'de bir kahve molası verdik. Elif Sinem dayanamadı kendine. O ayıcığı çiçeği aldı. Gördünüz mü?
Anne, anne.
Evet, misafirlerimiz gelmek üzere, kahvemizi içtikten sonra
Evet.
Anne, bir şey diyeceğim.
gideceğiz.
Bu şey gelmeden önce şu oyun alanında hızlı dönen bir şey var. Ona binebilir miyim?
Hayır annem, vaktimiz yok kız isteme.
Anne lütfen, lütfen.
Misafirlerin gelecek, amcaların gelecek, kuzenlerin gelecek.
Bineyim lütfen.
Onlarla beraber geliriz, olur mu?
Hızlıca binip geleyim. Babamla sen burada otur.
Elif Sinem neyin heyecanında, biz neyin heyecanındayız?
Baba hadi gidelim.
Egemen'e kışkırtma, Elif Sinem'e ödüllendirme olmadı mı bu?
Hadi baba gidelim.
Vallahi aynen öyle.
Tamam tamam, vaktimiz
Gidelim mi?
Güzel.
varsa gideriz. Hadi devam edeceğiz.
Gidelim mi?
Hadi gelin bakalım, her şeyimiz hazır. Takım elbiseyi bana ver Murat sen. Egemen!
Ben.
Egemen geldik.
Abi.
Egemen geldik ya.
Gel bak gel, çiçeğimiz, çikolatamız, her
Evet.
Bu ne?
şeyimiz hazır. İşte istemeye gidiyoruz ya.
Seni kız istemeye gidiyoruz.
Ya bir git, ne yapıyorsunuz siz ya?
Ya
Bu ne
Tamam.
gerçekten bak amcaların
ya?
Al bakayım şu eline yakışacak mı?
gelecek.
Tut bakayım şunu.
Bak
Ya yok
Tut
bunu ver.
ya.
Bir tane tut bakayım şöyle çiçeği.
bakayım şekeri, çikolatayı.
Ya ne evlenmesi Allah Allah.
Yalnız bu kıyafetli olmadı. Sana takım elbise aldık. Şimdi takım elbise giyeceksin.
Uy uy. Ya ben
Diyor.
Ha
istemiyorum Allah Allah.
Tut bakayım bir
giyecek misin?
Ya yok istemiyorum ben.
tane çiçeği tut bakayım nasıl.
Ha.
Arkadaşlara ver göster şöyle.
Oğlum şimdi amcaların gelecek. Murat geliyorlar değil mi abim gel?
Evet evet hepsi geliyor.
Hepsi geliyor şimdi. 4 araba değil mi Murat?
Bak bu da var.
Kız istemeye.
Evet dur bakalım.
Bak bu kızı vereceksin bunu.
Ya al al ya, ben evlenmeyeceğim, ben motor süreceğim ha.
Murat kız isteme merak. Hayır. Ne?
Al al bu senin.
Ben motor süreceğim, evlenmeyeceğim diyor Murat.
Bu senin al.
Nasıl evlenmeyeceksin?
Benim mi? O yerim ben seni.
Kızı aldık bile sözleştik kıza verecekler şimdi.
Aynen he.
Bekliyorlar bizi, bekliyorlar
Gel
Bekliyorlar.
oğlum.
açalım da şekeri.
Takım elbiseni giy hadi.
Oo ver de şunu yiyeyim ben.
Şu takım elbiseni giy de gel hadi.
Ya onu boş ver, ben bunu yerim ben bunu. Güzel oldu.
Bozma sakın.
Ben bunu bilgisayar oynarken yerim.
Ya bozma, geline vereceğiniz.
Oğlum. Geline vereceğiz değil mi?
Tamam tamam.
Evet. Bak bunu da geline vereceğiz.
Geline vereceğiz. Evet açma sakın, onu da götüreceğiz. Bak bunları da götüreceğiz. Şu takım elbiseni giyer misin? Bak amcaların gelecek, yoldalar.
Ben bunu yerim ha.
Murat böyle renkli renkli sis şeyler aldılar mı abingil? Çok güzel, bomba gibi istemeye gidiyoruz kızı.
Ya babam giysin onu, babam. Babama olur tam.
Babana mı kız isteyeceğiz oğlum?
Ya ben ne yapacağım Allah Allah ya.
Oğlum saçmalama, ne diyor bu? Bana fark etmez.
Hadi gidelim ver çiçeği.
Ya bir gidin ya.
Ver çikolata şöyle.
Sen kimi buldun?
Aa bilmiyorum ki siz kimi bulduysa arasını değil.
Ya Ege, vallahi gebertirim seni ha. Egemen hadi şu takım elbiseni giy.
Ya bir git ya.
Al şunları da eline.
Al çık. Onlar dursun Murat, onları.
Ya git git ya. Ha ben bunu okulda işte okul diyorum.
Çikolatayı verme.
Bilgisayar oynarken yerim. Güzel.
Murat al şunu çikolatayı, vallahi yiyecek bak, rezil oluruz ha.
Ağzına gül aldım.
Bu da çikolata mı? Oo ben bunu da yerim o zaman. Güzel. Tamam başka?
Hadi amca, Murat geliyorlar, amcalar geliyor, hadi hadi.
Bu ne açtınız ya?
Tamam sen şunu al.
Sen ye.
Sen şunu al da yukarı çık bakayım.
Yeriz.
Kalk.
Ne ya?
Takım elbise.
Ya yok yok ya, ne diyorsunuz ya?
Egemen şunu alıp yukarı çıkar mısın? Al şunu.
Ben bunu babamın dolabına asacağım.
Hayır sen giyeceksin. Evet Murat hadi onu da koyalım bir yere.
Tamam hadi gidelim. Kimi isteyeceğiz?
Dur abilerin gelsin, hep beraber gideceğiz.
Hepsi. Hep beraber mi isteyeceğiz?
Evet evet. Egemen.
Ne ya?
Oğlum Arda da geliyor. Seninle birlikte o da geliyor.
Ya git.
O da isteyecekler iki tane kız.
Hadi bak belki kardeş. Evet evet. İki tane mi? Bir de kardeşi var. Belki Arda'ya da onu alırız. Ne dersin? Değil mi Elif?
Ya bir gidin ya.
Murat. Bir gidin ya diyor. Çok.
Anne açayım mı?
Evet.
Anne bakabilir miyim?
Delilendi. Ve aile büyüklerimiz geldi. Egemen gel istemeye gideceğiz.
Egemen. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Evet.
Hoş bulduk.
En büyük amcamız Yusuf amcamız geldi.
Evet.
Merhabalar.
Evet Arda'mız geldi. Faruk amcamız geldi.
Hadi Egemen gel istemeye gideceğiz. Bak herkes geldi.
Egemen.
Git ya.
Bak Arda Gil geldi.
Gel.
Amcaların geldi. Hadi oğlum. Daha giymedin mi takım elbiseni?
Bak çiçeklerimiz hazır.
Hadi giyeceğim anne, Allah Allah
Egemen.
Aa yaptığına bak.
delirtmeyin ya. Ha?
Ya amcaların geldi.
Egemen al çiçeklerimizi eline.
Ne için geldiler?
Ne alayım?
Hadi istemeye gideceğiz. Çiçeklerimiz hazır.
Niye giymedin takım elbiseni?
Ne yapacağım ben ya?
Seni isteyeceğiz şimdi işte.
Arda bir şey söyler misin kuzenine?
Al.
Oğlum niye istemiyorsun? Sen istemiyorsan ne alayım lan?
<laughs> Arda'ya mı istesek ne yapacak?
<laughs> Arda sana isteyelim kızı o zaman.
Evet.
Ben alayım lan.
İki tane kız zaten.
Olmaz. Egemen biz sözleştik, bekliyorlar.
Ya yok anne al hele şunu al.
Anneciğim amcaların geldi. Baksana olmaz ki.
Bak bu senin. Bunu da toplayarız şimdi. Tamam.
Oğlum ya olmaz, biz babanla evlendik, bitti gitti. Hadi hadi hazırlan hadi. Anneciğim al küçük görümce al şunu. Şunu.
Al küçük örümcek.
Hadi.
O kızın saçını başını yalarım.
Bak burada üç görümce var. <laughs>
Evet.
O kızın saçını başını yalarım.
Oğlum hadi. Oynama onu, gelin kıza götüreceğiz. Ver şunu. Hadi git takım elbiseni.
Giy de gel amcalar.
Ya giymiyorum, ne giyeceğim ya, bir git ya.
Hadi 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 amcalarım bekliyor. Ayıp annem hadi.
Ne diyorsunuz ya?
Aa yaptığına bak. Hoca amcamız da geldi. Aile büyükleri tamam hadi istemeye gidiyoruz.
Hadi oğlum kız istemeye gidelim yani. Kocaman oğlan olmuşsun gari.
Ya yok emmi ben istemiyorum ya.
Niye?
Kalk.
Hayır ola.
Ben kız falan istemiyorum anne, ne Allah Allah.
Ya Arda bir şey söyler misin?
Hadi oğlum kalk gidiyor hadi.
Hadi takım elbise niye giymedin sen daha?
Ya istemiyorum istemiyorum ben istemiyorum.
Bak sen istemesen Arda var sırada bak ha. Sıra sende.
Ben istemiyorum ya.
Tamam diyor. Ne demek istemiyorum oğlum, o kadar hazırlık yaptık.
Ya anne.
Bak tüm aile burada ya.
Dalga geçme, istemiyorum ben.
Dalga geçmiyoruz oğlum. Bak çiçeğimiz hazır, şekerimiz hazır, sadıcımız hazır.
Tamam istemiyorum istemiyorum ben ya.
İmam nikahını da ben kıyarım yani.
İşte bak gördün mü? Amcamız da imam. Daha ne istiyorsun ya? Diğer amcamız da memur. Biri dini nikah, biri resmi nikah.
Yedekte biz de varız yani.
Tamam Arda. <laughs> Arda sana istemeye gidelim mi oğlum? Çikolataları mahvetti, mahvetti.
Al çikolatalarımızı dağıtalım yiyelim hadi hep beraber bir tane.
Mahvetti.
Hadi bakalım şu şunu
Tamam ben gidiyorum.
Egemen bu
Ben istemiyorum.
kıza hediye et bakalım hadi.
EGEMENE dev gibi bir kışkırtmaydı. Egemen bu sana bir kışkırtmaydı.
Ya şakaydı. Sana dev bir şaka yaptık, kışkırtma yaptık.
Ya.
Tüh ya diyor ya, gördün mü?
Yani.
Tüm amcalarımız da bizimle organize oldu ve şekerimizi kendimiz yiyeceğiz,
Siz niye
Evet.
tamam mı?
aldınız?
Buyurun afiyet olsun.
Afiyet olsun. Sağ ol, teşekkür ettik.
Ortada kız falan yok.
Evet.
Olmasın da zaten istemiyorum.
Al şeker ye hadi.
Ne demek istemiyorum oğlum, büyüdün ya.
Kendi şekerini ye.
Koskoca adam oldun artık, çocuk gibi dövüşmeyi bırak.
Al sen ye ya.
Teşekkür ederiz.
Al Arda, darısı sana oğlum hadi.
İnşallah inşallah.
Ortada kız yok ama.
Güzel okulunu okusun bakalım.
Afiyet olsun. İlk önce okul değil mi?
Üniversiteyi kazansın.
İlk önce okul değil mi Egemen? Daha motor diyor.
Yani bakarız.
İlk önce okul değil mi? Bakarız diyor ya. Evet.
Teşekkür ederiz.
En büyük amcamız. İnşallah o günleri de göreceğiz ya.
Teşekkür ederiz. Bir de yengelerden sor bakalım.
Buyurun. Buyurun.
Videomuz bitti mi?
Al kuzum bunu da Elif'e götür, yukarıda yiyin. Hadi bakayım. Koş küçük görümce. Yürü. <laughs> Elif nerede? Elif kız istemeye gitti. Kanalımıza abone olmayı.
Tintine basmayı ve like atmayı.
Zile basmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Benim kanala abone olun. Tamam. Hadi bye.
Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ıstır, yala ve hiçbir şey oyununu oynuyoruz.
Hiçbiri. Merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir oyunla karşınızdayız ve Egemen yine videomuzda.
Arkadaşlar ben birazcık hastayım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Benim o yüzden iki pas hakkım var.
Arkadaşlar Elif Sinem gördüğünüz gibi bembeyaz. Elif Sinem biraz hasta ama ona rağmen oyun oynamak istedi. Video çekmek istedi.
İki pas, bir pas, bir pas.
Şimdi hepinize birer pas hakkı vereceğim. Elimizde gördüğümüz kurallarda.
Ama
Evet sana işte hasta olduğun için iki. Elimizdeki kurallarda arkadaşlar ısır, yala ve hiçbir şey yazıyor. Kuralları şimdi Elif Sinem atacak.
At.
Seçeceksiniz ama önce ürünü koyacağım. Yok.
Koy ürünü.
İlk önce ürünü buraya koyacağım. Tamam mı?
Tamam.
ben pas hakkımı kullanabilirim.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet arkadaşlar burada hazır hepsi.
Ne geliyor acaba? Ha,
İnşallah
Acı biber.
acı.
yala gelir.
Acı biber.
Acı. İnşallah hiçbiri gelmez.
İnşallah hiçbir şey, hiçbir şey.
At. Evet.
Bir tane pas hakkınız var. Elif'in iki pas hakkı var. Hasta olduğu için midesi bulanıyor.
Ne çıktı acaba Elif'e?
Hiçbir şey.
Hı.
Egemen.
Isır.
Yala bakalım yala.
Allah. Allah Elif Sinem ısır.
Elif sil. <laughs>
Acı acı acı. Acı kız.
Küçücük.
Onu yutacaksın.
Yok yala. Tam çiğne kızım, çiğne.
Acı acı ama acı kızım bu.
Isır ısır. Isır da ama. Tamam.
Isırma değil ya, yiyecek
Isırmak sadece var.
Ha, ısırmak mı sadece?
onu.
Hı hı.
Sadece ısırmakmış. Yeme zorunluluğu olmasın o zaman.
Elif acı mı?
Yok.
Bence de ya, yeme zorunluluğu olmasın.
Yanıyor mu? Yanıyor mu?
Çünkü buradaki ürünler yenecek gibi değil arkadaşlar.
Acı mı? Acaba su içsin ya valla.
Su ver, su ver.
Acı biber içirdik Elif Sinem'e ya. Neyse tekrar katlayalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biberle başladık. Egemen'e hiçbir şey çıktı.
Katlan.
Egemen nasıl hiçbir şey çıktı ya Allah Allah.
Babasına yala çıktı. Elif de buradan ısırdı.
Annem atacak ortamıza kağıtları.
Al.
Yok.
Anne.
Tamam şimdi arkadaşlar sıra bende, ben atacağım.
Tamam ne var? Karıştır iyicene ya. Hiçbir şey çıktı adama ya.
Şöyle karıştırayım, karıştırayım. Atıyorum, atınca zaten karışacak.
İnşallah hiçbir şey gelir. Hayır, ilk önce nesne.
Ha, önce ürün.
Evet.
Arkadaşlar ürünümüz bu.
Pasak. Oh, İnşallah
Oh.
Hiçbir şey, hiçbir şey,
ıstır.
<laughs>
İnşallah ıstır.
hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
Istır, ıstır, ıstır, ıstırma.
Biz hangi şehirde yaşıyoruz?
Kayseri.
Kayseri.
Kayseri. Kayseri'nin meşhur pastırması.
Istır, ıstır, ıstırmak istiyorum. Yalamak da. Yalayacağım, yalayacağım. Babamı ısıttıracağım.
Ben ısırmam o zaman.
Atıyorum. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Uş.
Hoş.
Hiçbir şey. Ya hiçbir
Isır çıktı ya.
Yala.
şey ya.
Vallahi ısır çıktı ya.
Hiçbir şey ya.
Yala çıktı.
Of.
Ya yalam ısırmam ya, ben bunu yaladığını ısırmam ya.
Onu yaladığını ısıracaksın.
Ya öyle olmaz, yeniden ısırırım.
Al.
Ya git ya. Ya
Hayır
At
ısırmam.
öyle.
ağzına.
Isıracaksın ya. Isırıp geri bırakabilirsin.
Yeme zorunlulukta.
Beni yermesen ya.
Elif can çektiyse sen de ısır.
Al.
Yok.
Tamam neyse neyse, Elif hasta şimdi.
Hiçbir şey benimki.
Pastırma.
Geri katlıyoruz.
Egemen yala çıktı. Babamız ısırdı. Elif'e hiçbir şey. Keşke Elif Sinem.
Şurada balık görüyorum.
Elif Sinem keşke daha böyle güzel bir şey de çıksa sana. Isır. Hadi bakalım.
Istır hiç çıkmadı ki bana.
Katla anneciğim.
Aa var çıktı.
Öyle değil.
Yala hiç çıkmadı.
Bastırmada çıksaydı bastırmada.
Yalardım yalardım sana verirdim.
Arkadaşlar.
Hiç yala çıkmadı.
Şimdi güzel bir şey vereceğim.
İnşallah hiç.
Jelibon.
Aa tamam.
Istır.
Isır, ısır, ısır, ısır.
Hadi.
Hadi veriyorum.
Istır.
1, 2, 3.
En son kalan benim.
Hadi bakalım.
Ne çıktı acaba?
Hadi ısır.
Yala.
Isır mı, yala mı, hiçbir şey.
Hiçbir şey ya. Böyle bir şey olur mu ya?
Yala.
Gösterin, gösterin.
Istır.
Allah Allah.
Hayır. Önce çıkanlar gösterilecek arkadaşlar.
Ya böyle bir şey olur mu? Abin yaladığını sıracağım. <laughs> Ya otur abin yaladığını olur mu?
Hayır.
Ya ama hasta ya Elif Sinem.
Ama <laughs> gelip geldi.
İlk ben olacağız işte.
Hangisi seçeceksin?
Jelibon mu yala var mı?
Onları sevmiyorum.
<laughs>
Yes.
İğrenç.
Isır.
Diğer taraftan yok.
Tamam neyse hadi.
Tamam ben bunu yiyorum.
Hayır. <laughs> Tamam sen onu ye.
Bir tane de ben yiyebilir miyim ya, canım çekti. Yiyebilir miyim?
Ya ama ya. Tamam.
İyi tamam.
Ya hayır. Hayır yeme.
Katla.
Canınız çektiyse sonra yiyeceksiniz. Arkadaşlar bakın ne var burada. Bakın burada ne var. Hadi bakalım daha sürprizler var.
Elif yalarsa Egemen sen de ısırırsan görür ondan sonra.
Göster. Onun altındaki ürünler. <laughs> Şimdi ürün geliyor.
<laughs>
Hazır mısınız? <laughs> Harika bir ürün geliyor arkadaşlar. Ta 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 ta.
Bu ne ya?
Kıyma bu ya. Ben bunu yemem ya.
<coughs> Kıyma.
Pas hakkımı kullanıyorum.
Daha dur, ne gelecek ona bir bakman lazım.
Ha doğru,
Attım.
İnşallah ısır.
hiçbir şey. Ay.
Ver.
Kolumu vurdum.
Affedersiniz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hiçbir şey be.
<laughs> Egemen kurtuldu.
Isır.
Yala, yala diyor ya.
Ben pas hakkımı kullanıyorum.
Ben de pas hakkımı kullanıyorum. Benim pas hakkım bitsin. Ben bunu yalamam ya.
Tam hiçbir şey. <laughs>
Ama daha beter şeyler var.
Tamam.
Bence bunu bir yala.
Ya ben onu yalamayayım da.
Bir tane pas hakkım var. Onun iki tane.
Pas hakkımı kullandım.
Ya ben bunu yalayayım mı ya?
Yala ya. Et değil mi?
Vallahi ya.
Ne olacak ya? Pastırmanın aynısı.
Ben şey miyim ya?
O da çiğ et, bu da çiğ et değil mi Egemen?
<laughs>
Hadi ya.
Yalayacaksın.
İçerim bulandı ya.
Yalayacaksın. Zorunluluktasın.
Ya içerim bulandı. Bana çiğ et yediriyorsunuz ya.
Yemedin ki ya.
Ya oğlum benim ısırdım. Sana hastalık geçti.
Al.
Tamam hadi ver.
Isırın pas hakkımı kullandım çünkü öteki pas hakkımı da.
Arkadaşlar şimdi yeni ürünümüz geliyor.
Ben de pas hakkımı kullanacağım bir dahaki sefere böyle bir şey gelsin.
Yeni ürünümüz geliyor. Ne geliyor biliyor musunuz?
Ne geliyor?
Ne geliyor?
Jambon geliyor.
Yok.
Jambon.
Hiçbir şey. Hiçbir şey.
Atıyorum.
Pas hakkı.
Hayır, masaya düşürme Egemen.
Yalan yalan.
Attım.
Hiçbir şey.
Bana ne çıktı acaba? Merak ediyorum ya.
Hiçbir şey.
Yala geldi.
Ya ben ısırmam. Tapas. Ben buna pas diyorum abi. Bundan sonra ne gelirse ısırırım.
Daha beteri var bence.
Ben yok ısırmam onu, ısırırım Allah Allah.
Hiçbir şey.
Isır, ısır geri bırak Elif gibi.
Ben ısırayım mı?
Evet.
Tamam sen ısır.
Hiçbir şey.
Ama artı puan alırım.
<laughs> Alırım diyor.
Puan yok mu?
Artı puan ısırırım.
Var var.
Tamam.
Tamam sen yala.
Ben ısırmıyorum.
Değiştirin kağıtları.
Al.
Yok ben yalamıyorum da ısırıyorum. Pas hakkımı kullanıyorum. Benim pas hakkım bitsin.
Kağıtları açıyorsunuz, göstermiyorsunuz arkadaşlara ya.
Benimki bitsin. Al. Benimki bitsin. Benimki bitti.
Vallahi hiç göstermiyorsun. Al ısırdı. Şuradan küçücük ısırdı. Sen de yala.
Tam benimki bitsin diyorum. Ben pas hakkımı kullanayım.
Yala.
Bir dahaki sefere pas hakkımı kullanmayayım.
Hayır.
Tamam tamam tamam. Aa, bitti.
Tamam.
O zaman balığı ıstırmam lazım ya da
Tamam. Belki iyi bir şey çıkar. Bundan sonra iyi bir şey çıkar. Hadi abi.
O zaman diğer arkadaşlarına kaybedersen. Hani bir apaz hakkını kullandın. Daha kötü bir şey gelecek.
Hı.
Onda ısır dediğinde ısırmazsan çocuklara 100'er TL vereceksin. Anlaştık mı?
yala yala.
Tamam Allah. Yok.
Burada yayında vereceksin.
100 vallahi mı?
Evet.
Tamam ben yalar ısırırım bundan sonra.
Kumara batar.
Ben karışmam. Para da vermem kimseye.
O zaman al.
Tamam bunu değil. Buna pas hakkımı kullandım. Ben de pas hakkımı kullanmayacağım.
Balık mı gelecek?
Valla çok güzel bir şeye kullandın ha.
Yok.
Ben karışmam.
Ben kullandım. Ben onu sevmiyorum.
Neler var neler.
Arkadaşlar Elif Sinem bekle. Önce ürünümüz geliyor arkadaşlar.
Abi kapı attı.
Ürünümüz bu.
Istır, ısır.
Ha, tamam ne çıkarsa çıksın. Fark etmez bu sefer. Ürün güzel ürün.
Hiçbir şey çıkacak sana, bak da gör.
Yala. Yala.
Hadi.
Ya bana güzel bir şey çıksa ya.
Sana güzel şeylerde hiçbir şey çıkıyor.
Yala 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 yala.
<laughs> Hepsine böyle çıktı hiçbir. <laughs> Yala çıktı.
Isır geldi. Ben istemiyorum ama ya.
Dur ben yalayayım da Egemen ısıracak. Dur ben yalayacağım, getir.
Elif hastasın. Niye atıyorsun abur cubur ağzına?
<laughs> Hadi gel bunu mecbur ısıracağım. Isırmadan pas hakkının etrafını yaladım lan.
Hayır, burayı alamamışsın.
<laughs> Hiç kaş göz yapma. Kaş göz yapma. Hatta ağzına artık yapacak bir şey yok. Egemen bunun intikamı çok pis olacak annem.
Şunu koy şuraya.
Bırak anneciğim bırak. Kızım hiç oğlum niye içine atıyorsun ya?
Kal.
Atla
Ver.
Hadi katlayın kağıtları.
yani. Kesin bununla değil.
Katlasana oğlum kağıdını. Kağıtlarınızı bir daha açınca gösterin. Bak kaç kere uyardım.
Tamam.
Ver Elif.
Evet, hiçbir şey.
Ver.
Elif'in bir ateşine bakayım mı annesi şöyle?
Bir bak.
Yok iyi tamam. Maşallah hasta.
Bir tane ölçelim mi?
Dur
Nerede?
Yok yok iyi tamam yok ben baktım.
ben.
Otur Elif otur.
Otur otur ben baktım bir şeyin yok sen de.
Arkadaşlar.
İyisin hadi başlıyor.
Pas.
Sürpriz ürünümüz geldi.
Ben pas hakkımı kullanıyorum ben onu hayatta yemem ya.
Pas hakkım bitti.
Allah Allah. Tam daha deminkini getir onu ben alacağım yiyeceğim.
Eğer hiçbir şey...
Onu yiyeceğim.
Yo.
Hayır bunda sıra.
Ya kokuyor ama ya şu ya.
Kocaman balık. Bu balığın türü ne?
Bu vallahi köpek balığına benziyor. Dişlerini açayım bir tane. Ha ha.
Aç.
Anne. Hepsini. Aha dili de var. Ana dili varmış bunun. <laughs>
<laughs>
Ya var ya. Hepsine bunun dili varmış. Dur Egemen yapma ya.
Tamam ya koktu Elif Sinem içi kalktı. Dur biraz şunu şöyle.
İyi.
Arkadaşlar bunu biraz bu tarafa çekeyim. Elif Sinem hasta olduğu için içi bulanıyor.
Pas. Pas.
Pas.
Pas
Hiçbir şey.
Pas.
yok. Ver.
Pas. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hangisini alayım?
Ver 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 ver.
Hiçbir
Allah'ım ne olur.
Şunu ver. Şunu ver. Onu ver.
Yok yok ver.
<laughs>
Ver.
balığımız burada bekliyor.
Dur dur.
Ya onu istiyorum.
Hadi seçin birini.
Hiçbir şey.
Yala çıktı bana ya.
Hiçbir şey.
Bana yala çıktı.
Elif'e ısır çıktı. Isır.
Ben pas hakkımı.
<laughs>
Ya lütfen arkadaşlar.
O zaman yüzüyorum.
Ya bu babaların çektiğini vallahi bu videolarda ya.
Boydan boya hadi bakayım.
Neyi boydan ya?
<laughs> Tamam tamam yalama.
Hadi.
Egemen Elif ne yapalım biliyorsun? Dayının ağzını aç diye öpücük kondursun.
<laughs> Yok ya yok ya. Çıktı ondan ya.
Yarın foruma gidiyorum Arda'yla o zaman ver.
Hadi öp bakayım. Hadi öp öp. <laughs>
İğrenç.
Ya hadi ya. Hadi kim öpmek ister?
Iiii.
Hadi Murat öpücük.
İğrenç.
<laughs> Kabul kabul. Elim koktu. Ay elim koktu tecrübe.
Benim içerim bulandı. Yürü bakayım.
Ya gel ya gerçekten mi için bunu?
Gerçekten içerim bulandı.
Oysa balığı da çok sever ha. Bunu pişmiş halini güp diye yutar şurada oysa ki. Buzlu buzlu. Arkadaşlar babamızı kaçırdık. Aa! Egemen kurtar balığı.
Iiii.
<laughs> Yuvarlanıyor balık. <laughs>
Anne attım yere.
Balık gitti.
Nereye gitti anneciğim? Kağıt mı düştü yere? Kızım yorulma otur ya. Bana söyle ben alırım ya. Zaten halin yok. Egemen rahat dur. Hadi harika bir şey gelsin mi çocuklar?
Hadi.
Evet.
Hani kağıdın biri nerede?
3 tane.
Orada oldu.
Kağıdın biri yok.
Babam da.
Baban götürdü mü kağıdı arkasında mı?
Ya ben de.
Gel hadi.
Geliyorum.
Ne alır? Ne vereceğim?
Hadi sen bir yiyeceği göster.
Yiyeceği gösteriyorum arkadaş.
Dondurma mı?
Hadi geliyorum.
Bak.
Yala yala yala. Babamı ısıttıracağım yala.
Hadi geldi.
Ya.
Hadi bakalım.
Tamam bana iste hepsi çıksın.
Arkadaşlar en son ürünümüz en güzel ürünümüz oldu. Ver bakalım.
Attım.
Attı.
Elif hayır, mızıkçılık ver.
İyi ki hiçbiri çıktıydı bana lan.
Hadi. Bir. Şurada görünmedim inşallah.
Hadi.
Bir, iki.
Hiçbiri çıktı Elif'e. <laughs>
Ben yalamak istiyorum. Yalayabilir miyim?
Hayır.
Isır tamam.
Hiçbir şey çıktı.
Yala.
Göster.
Bana ısır arkadaşlar.
Yala. Gel gel gel.
Isır.
Gel gel.
Ya yok ya.
Aa, intikam zamanı.
Yok öyle olmaz, öyle olmaz.
İntikam zamanı.
Öyle olmaz ama.
Elif hastasın sen zaten yiyemezsin anneciğim.
Öyle olmaz. Öyle olmaz.
Çikolatasından ısırsın Elif. Yala yala.
Ya öyle olmaz.
Egemen.
Egemen yalama Egemen.
Egemen her yerini anneciğim.
Bir versene.
Her yerini.
Dur.
Egemen yalama ya.
Egemen her yerini.
Ben bu çikolatasını yiyeceğim ama ya.
Yalama. İğrenç.
Hadi hadi.
Ya hayır ya, olmaz.
Öteki taraftan da ben yalayacağım.
Elif. Elif sen söyle ne yapması gerektiğini söyle sen.
Yala yala al.
Elif ben yalamayacağım.
Hepsini yala. Hiçbir yeri boş bırakma.
Tamam şimdi ver babana.
Evet.
Yala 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 yala.
Ya Egemen Allah ben nasıl yiyeceğim şimdi sen yala diyorsun.
Elif önünü dön anneciğim, buraya dön.
Çikolatasını ucundan ısır.
Arkadaşlar Elif'in kazağına bakın. <laughs>
Hmm. Tamam Egemen yesin.
Elif getir kazağını, sakız yedirelim.
Su da içsin, su da içsin getir. Su da içsin getir. Çuk çuk çuk.
Al dondurma ye.
Durmadım.
<laughs> Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kazanan kim oldu? Tabii ki
Ben.
Ben.
Elif ve Egemen oldu.
Ne ya?
Ben oldum, ben balığı öptüm balığı.
Full pas yaptı.
Yalamadın.
Ben balığı öptüm balığı. Balığı öpüştük balığından yani. O ben kazandım.
Sen hiç pas hakkını kullanmadın. Egemen kazandı.
Ben hiç kullanmadım.
Değil mi? Evet Egemen kazandı.
O zaman dondurmayı da kazandın. Ayrıca ekstra 100 TL çocuğa lütfen.
Tamam.
Alayım. Yarın forma gideceğim.
Ha onu mu istiyorsun para yerine?
Yarın sonra
Zaten orada 100 TL'yi versek daha iyi ha. 100, gider 500 TL harcar orada.
Allah. Allah fırında 500 ister bizden.
O zaman sen 100 TL'yi ver.
Yok yok.
Bana bari 20 lira
Form.
<laughs> Dondurma artı 100
ver.
Ha.
TL anlaşalım. Gel gel anlaşalım.
Kurtarmaz.
Murat 500 TL ve forum mu, dondurma artı 100 TL mi?
Kurtarmaz.
Dondurma artı 120 TL lan. 20 TL kazanır.
Kurtarmaz yok. Forum.
125 TL.
Kurtarmaz.
Göndermem. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı.
Tintine basmayı, like atma.
Evet uzak. Abone olmayı.
Tamam tamam sakin sakin.
Abone
Hastasın anne.
Sakin sakin.
olmayı, tekne atmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.